Elimde sadece mezoterapi var. Saydıklarımı mezoterapi ile tedavi etmeye çalışın.
Tamam, hadi gelsin bakalım.
Alın kırışıklıkları.
Şöyle, alın kırışıklıklarında mezoterapi tabii kullanılabilir ama burada botoks fazlasıyla etkili. O yüzden alın kırışıklıklarında ilk tercihim mezoterapi olmaz.
Peki yüzdeki ince kırışıklıklar?
Burada daha çok botoks kullanamadığımız için esasında yüz mimiklerini bozmak istemediğimiz için mezoterapi daha sıklıkla bu alanda kullanıyoruz. Özellikle gençlik aşıları ve somon D N A'larını bu alanda çok seviyorum.
Gözaltı çukurları.
Gözaltı çukurlarında şöyle, mezoterapiler kalıcı bir hacim etkisi sağlamadığı için çok çukur tedavilerinde mezoterapileri düşünmem öncelikle.
Peki gözaltı morlukları?
Gözaltı morluklarında zaten severek ve daha başarılı şekilde mezoterapileri kullanıyoruz. Ee, burası mezoterapilerin alanıdır.
Leke tedavileri
Lekede ilk tercihim esasında mezoterapiler olmaz ama elimde sadece mezoterapi varsa lekenin birçok aşamasına etki edebiliyor mezoterapiler. Tabii ki de, e, burada kullanabiliriz.
ve son olarak lifting etkisi.
Şöyle, son zamanlarda özellikle altı yedi nokta lifting tekniği şeklinde bir takım uygulamalar oluyor. Ama dediğim gibi mezoterapi çok kalıcı bir hacim etkisi sağlamadığı için bu hızlı bir şekilde etkisi geri dönen bir lifting oluyor. O yüzden bu alanda daha başka ürünler kullanmayı tercih ediyorum.
Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.